Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kulüp maçında Terzia geldi. Ben de dedim bir video çekeyim. Bir anlık gelişme oldu. Bir yanda Johnson vardı, bir yanda Terzia vardı. Ben de gittim Terzia'yı seçtim ve iyi ki de onu seçmişim. Rakip naneyi yedi Esmeralda ile Julian hariç. Yani onları da teklerim de. Onlar zor ölüyor. Teki üçlü çok basit. Julian da basit ölüyor da.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Aman çok önemsiz. Ben niye boş boşuna o kadar şey anlattım ki amına koyayım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Lan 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 lan. Al artık ananı. Ananızı.
Nesillerdir aktarılan planları.
Abi kaçamadım. Keşke Johnson'u seçseydim. Johnson'u daha millet kanser edebilirdim bence. Neyse ilerlerdeki seviyelerde çok basit kasabilirim.
Katledildi.
Lan bu ne? Oynamayanı unutmuşum Hero'yu.
Katledildi.
Lan bu ne? Bu niye bu kadar minnak?
Nasıl geri dönebilirim?
Abi şaka maka ben niye oyun oynamıyorum?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşmanı katletti.
Ya bu ne bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kana susamış.
Oo, wow. Şşş. Hey. Hey. Öl artık ananı. Ananı sikim artık yani. Kusura bak veya bakma yarrağımda değil.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katledildi.
Enayi seni.
Arkadaşın katledildi. Katledildi.
Orospu çocuğu diyecektim kilim çalsaydı. Ya hızlıca bitirebilirim de can yok. Orospu çocuğu sen işte ananı ananı mı sikiyor hocam? Ocağına al ananın amına. Sok tamam mı orospu çocuğu seni. Bir de utanmadan ta buraya geliyor sen ananı.
İntikam
Seri katil.
Öldüm.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
O kadar belliydi ki öldüm. Tüm komboları ben çektim. Bir de yanında bir daha vardı. Eduardo da ölmüş hemen. Orospu çocuğu.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Bu ne bu ne bu ne bu ne?
Düşman ikide iki attı.
Takım ne yapıyorsun? Alanı.
Kuleniz saldırı altında.
İmparator
Bir düşmanı katletti.
Oho.
İkide iki. Düşman katledildi. İkide iki.
Çok güzel oynadım.
Düşman katledildi.
Delleneceğim şimdi.
İntikam ateşi.
Tam bu ne bu ne?
Geri çekil.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. İkide iki.
Üçte üç.
Üçte üç.
Manyak gitti. Gel gel gel. Hadi oğlum manyak. Seviye yapamam.
Geri çekil. Harika iş. Takımın bir kule yıktı.
Harika, şunu da alayım.
İmparatorluk yerle bir ol.
Durdurulamıyor. İkide iki. Düşman katledildi.
Enayi orospu çocukları. Yarramın başını kesersiniz beni.
Geri dönebilirim.
Hadi oğlum be yarrak.
Işığın
yedi saniyede ananı.
teslim olması an meselesi. İmparatorluk bir olmalı.
Rakipsiz.
Tamam, buradan iyi kötü bir şeyler doldurduk, öldüm herhalde.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. İkide iki.
Güzel güzel güzel. Mükemmel gidiyorum.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Takımın bir kule yıktı.
O annenin
Geri çekil.
senin gibi.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Artık ölmem gerekiyordu.
Katil buraya kadar.
Ben bu orospu çocuğa doğrayı taşıyamazdım. Annesiz oç. Bak lelleniyorum yine. Tamam efendim. Bak şu anda bittiler. Adamın, adamın takıma katkısı yok. Dikkatli diyor. on sekiz asist yapmış varmış.
Geri çekil. Düşman katledildi.
O fiskenize ananızın.
İki.
Bunu da sik, bunu da sik hadi.
Manyak.
Vahşi.
Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Üzdü amına koyayım.
Geri çekil.
Dünyaya hükmetmeli.
Neyse arkadaşlar, bugünkü terzi videomuzdan da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler falan filan falan filan. Like ve abone olmayı unutmayın. Devamı için üç dört like. Teşekkür ederim.